Sonra ben Uber'e başladım. Şimdi bak buradan sonra söyleyeceklerimizi şu an Avustralya'da ya da başka bir yerde Uber yapanlar kendisiyle karşılaştırmasın.
Evet.
Çünkü o zaman hiç kimse yoktu. Yani yeni açılmıştı ülke.
Uber yapan yoktu gerçekten.
Uber yapan çok az insan vardı. Yani böyle ve insanlar hala Covid'den korktuğu için dışarı gidip yemek yemek yerine Uber sipariş veriyorlardı.
Sipariş vermeyi tercih ediyorlardı.
Böyle olunca fiyatlar çok yüksekti. Ve biz iyi kazanmıştık ilk zamanlar.
Aynen. Yani gerçekten iyi kazanmıştık biz.
Bayağı. Ve Uber çok fazla promosyon veriyordu. Ve bisikletle yaptığımız için arabayla olandan daha kolay her yere girip çıkmak. Bize daha farklı veriyordu falan.
Aynen. Yani o süreci şöyle anlatabilirim nasıl iyi bir kazanç olduğu konusunda. İlk ben işe başladığımda benim bir tane app indirtmişlerdi bana. Ben saatim bittikten sonra clock out yapıyordum. Kartımla okuttuğum anda direkt benim hesabımda app'ime o günkü ne kadar kazandığım yansıyordu. İlk günlerde böyle Gamze yeni başladı işte Uber'e. Ben çıkıyorum işte Gamze'nin acemiliğinden dolayı ben diyelim bakıyorum benim 200 dolar falan birikmiş. Gamze'ye gösteriyor 180 dolar. Ben diyordum benim işim iyiymiş herhalde böyle bir işte kalabiliriz.
Ya benim acemiliğim de şu, ben şimdi avukatlıkta CMK yaparken CMK'yı reddedince ya da görmezsen 3 saat gelmiyor ya, psikolojik bir şey herhalde. Kimse de söylememiş, bilmiyorum. Hiç reddetmiyordum Uber'i. Gelen her şeyi alakalı alakası kabul ediyordum. Alıp başımı gidiyordum bisikletle.
Aynen. Bir de şey falan da bilmiyorsun.
Yani çok uzak saçma yerleri ve yerleri de bilmiyorsun.
Şehri de bilmiyorsun.
Ha gidiyorsun.
Apartmanlar falan.
Gidiyordum böyle tek başıma karanlıkta ormanın içinde falan sürüyordum. İşte bir şeyler yapıyordum falan. Sonra sonra şey fark ettim. Reddediliyormuş birileriyle konuşunca. Reddediliyormuş. İnsanlar kabul etmiyor.
<laughs> Aynen. Bu arada biz bisiklet kiralarken de iki tane bisiklet kiralamıştık ve çift bataryayla falan kiralamıştık. Hani Gamze'nin batarya konusunda da sıkıntısı olmuyordu.
Evet.
Alıyordu başını bir yerlere yedek bataryasıyla beraber <laughs> basıp gidiyordu.
Ya şey de güzeldi. Şimdi evimiz merkezde olduğu için mesela Batı ve biz hep o merkez civarı çalışıyorduk. En fazla Vale'ye gidiyorduk.
Evet, genel olarak. Yani ilk zamanlar dışında öyleydi. İlk zamanlar sen <laughs> gerçekten benim arabayla gitmediğim yerlere falan <laughs> gidiyormuş Gamze.
İlk zamanlar çok gidiyordum ben. Albion'a falan bir yerlere gidiyordum. Yani Paddington'a falan gidiyordum. Ne işim var benim Paddington'da?
Paddington.
Neyse bisikletle. Neyse işte sonra bunu öğrendim. Çift batarya. Bir de hızlı bisiklet güzel sürerim. İyi sürerim. <laughs> Çok düştüm bisikletle ama sebebi başkaydı.
Düşe düşe tecrübe kazanıyor sonuçta insan.
Yok bisiklet gerçekten çok seviyorum da çok fazla sürünce düşüyorsun yani yapacak bir şey yok.
E tabii kaçınılmaz bir şey bu.
Şey yap. Sonra ben tabii işi öğrenince
Evet. Bir de Uber'in ilk zamanlar şöyleydi gerçekten Gamze'nin dediği gibi kimse çalışmıyordu.
promosyonları çok iyiydi.
Uber insan böyle hani çalışan profilini arttırmak için bir sürü insan başlasın diye çok iyi promosyonlar veriyordu. Yani hem rakamlar çok yüksekti hem de çok düşük görev tamamlamaya veriyordu bu rakamları.
Ya çift promosyon veriyor. Diyordu ki mesela işte 5 tane tamamla, işte 5 tane sipariş tamamla, ben sana 20 dolar vereceğim. Bir de diyorduk mesela şu bölgede 5 tane tamamla 20 dolar daha vereceğim. Gidip o bölgede 5 tane yapıyordum, 40 dolar.
Aynen. İşte nasıl söyleyeyim? İlk gün geldik. Ben app'imden Gamze'nin app'iyle karşılaştırıyoruz. Hani ben fazla kazanmışım. İkinci gün ben fazla kazanmışım. Üçüncü gün artık kazançlar eşitlendi gibi oldu. Dördüncü gün Gamze bir 5 dolar falan benden fazla kazanmış falan derken böyle Arta arta Gamze'nin, benim sabit maaş olduğu için artmıyor ama Gamze'ninki her geçen gün bir tık bir tık bir tık derken
Bir de şöyle bir şey olmuştu. Yani insanlar mesela tek kadın kurye o zaman bendim bisikleti.
evet.
Şu an biz oradan giderken yarı yarıyaydı. Hatta kadınlar daha çok bile olabilir.
Olabilir hatta bile
İnsanlar beni görünce, kadın görünce bahşiş çok veriyorlar. Aa çalışıyorsun ne güzel, independent woman falan bir şeyler.
evet.
Çok fazla veriyorlardı. Sonra Aycan dedi ki ben bu işi bırakacağım.
Evet yani ve pat diye bir gün hiç gerçekten hiç hoş olmadı aslında ama orada bir anda kafama dank etti. Çünkü artık Gamze promosyonları falan alıyordu bazı günler ve şey oluyordu. Ben 200 dolar yapmışım, Gamze 420-430 dolarları hatırlıyorum.
Tamam. Allah'tan canlı yayın falan değil.
Ya.
Millet canlı yayında nasıl konuşuyor?
Patlıyorlar ya devamlı. Kürk mantolu Madonna.
Evet.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Evet yani öyle olunca ama tabii çok uzun süre yapınca ister istemez bazı olumsuz şeyler de yaşanıyor. Yani ilk zamanlar ben de bisikletle başladım. Gamze ile ikimiz de bisikletle çıkıyorduk. Şehir merkezine arabalar giremiyordu çünkü Avustralya gerçekten trafik cezaları konusunda çok katı.
Sonra Uber yaparken tabii bazı talihsizlikler yaşadık. Bana araba çarptı ama aslında çarpmak değil.
Evet.
Ben kaldırımdan gidiyordum. Kadın da otoparktan çıkıyordu. Ve pıt diye vurdu.
Aynen. Yani arabayı tam kafasını çıkardığı anda Gamze de park girişinin dışının içinden
Parktan çıkıyordu. <laughs>
Gamze de tam böyle park yerinin dibinden geçiyormuş. Kadın kafasını çıkardığı anda Gamze haliyle <laughs> bir dokunmuş, vurmuş.
Vurdu. Ama bence en komik şeydi. Aycan işte yeni başladı Uber yapmaya. Bindiği asansör bozuldu ve içeride kaldı.
Ay gerçekten ya.
Ben Aycan'la konuşurken dikkatim mi dağıldı, ne oldu? Ben de sen tut E5 gibi bir yola gir.
Otobana giriyor resmen.
Otoban.
<laughs> Bisiklet sürüşünün yasak olduğu nadir yerlerden. Her yerde sürebilirsiniz ama
Ya ben bunu birkaç kere yaptım. Ama insanlar ve sürücüler o kadar düzgün ve saygılı ve kibarlar ki yani gerçekten.
kibarlar.
Orada şöyle oldu. Şimdi çıkamıyorum. Çıkış yok. Yok, çıkış koymamışlar yani. Ve insanlar korna çalıyor. Hani sen ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun? Ben de şöyle. Ya bu bir tercih <laughs> değil, tamam mı?
<laughs> Aynen.
Hani <laughs> şey diyorum, Allah'ım biri polisi arasa da polis gelip beni buradan alsa.
Yani ben buraya sürüldüm. <laughs> Ben buraya sürmedim. Çaresizlik.
Çok kötüydü. Sonra bir baktım. Orada metro yolu var. Ve işte durak hemen dibinde. Baktım metro falan da yok. Tuttum metro yoluna girdim. İnsanlar metro beklerken ben böyle bisikletimle ve Uber çantamla geldim. Herkes böyle şaşkın şaşkın bana bakıyor. Bu ne alaka falan diye. Hiç bozuntuya vermedim. Sanki çok normalmiş gibi. İşte bisikletten indim. Çıktım, tırmandım yukarıya. <laughs> Sonra bisikleti tutup çektim. Onu da yukarı aldım. Asansöre bindim ve yukarı çıktım. Oradan yaya yolundan devam ettim.
<laughs> Yani şey oluyor, böyle şeyler oldu.
Yani ben de orada asansörde mahsur bir vaziyette kapının açılmasını bekledim.
Aynen, Aycan da 1,5 saat tamirci bekledi.
Gerçekten aynı ana denk. Bizim Gamze'ye zaten bu tarz şeylerimiz hep aynı ana denk geliyor yani.
Hep aynı ana denk geliyor.
Bir günde yine o zaman ben arabaya geçmiştim. Bu ilk asansör anısında ben de bisikletteydim. İkincisinde arabaya geçmişim. Tam siparişleri aldım. Restoran bahçesinden çıktım, hareket ettim. Camım açık ama arabayla gidiyorum yani belli bir hızda. İçeri bir anda bir karaltı düştü. Yani Avustralya gerçekten örümcekleriyle, böcekleriyle, yabanıl hayatıyla ünlü.
Hayvanlarıyla.
Aklımdan direkt şu geçti. Allah'ım lütfen <laughs> bu bir örümcek olmasın. Ve tam şoför koltuğunda yani bu kolunuzu koyduğunuz kapının iç tarafındaki boşluğun içine düştü. Ve bakıyorum arabada gece, havada karanlık, gece zaten yani akşam saatleri.
Bu bir örümcek.
İnşallah örümcek değildir diyorum ama yani içimde de bir şüphe var.
Ne olacak baş? Yılan ya da.
Çok çok da büyük bir şeydi yani hani. Öyle olunca hemen hızlıca arabayı kenara çektim. Kemeri çıkarttığım anda kemerin o şeye vurmasıyla beraber ışığı da açmıştım. Kocaman bir örümcek oradan kapıdan çıktı. Kapıdan arka kapıya doğru yürüdü, arabanın yan kapılarına.
Çık git işte kardeşim, ne işin var arabanın içinde?
Allah'ım böyle benim için gerçekten çıldırmalık bir andı ve bir saat abartmıyorum. Belki daha uzun da olabilir ama minimum bir saat. Çünkü siparişin bir saatten fazla beklediğini hatırlıyorum. Uyarı almıştım. Yani arabanın içinde örümcek aradım ben. Yani çok kötü.
Sonra ararken de beni aradı. Tabii konuşuyoruz.
Aynen.
Ben ne kadar tez canlıysam Aycan da tam tersi.
Yani <laughs>
Ben diyorum ki bak bulamayacaksın. Bırak bu işi. Git şu ürünleri teslim et ya da etme artık, ne yapıyorsan eve gel.
aynen.
Yok. 1,5 saat aradı, buldu mu?
Yani binemiyorum ki bulamadım ama yani en azından koltuğun her köşesini <laughs> aradım.
Buldun mu?
Bir tık daha içim rahat bindim.
Ya bu hayvanın 8 tane ayağı var. Koşa koşa yürüyebilir sana yani.
Yani duvarın içinde geziyor olması sıkıntı. Yani neyse ondan sonra tabii ben güç bela elimdeki siparişleri yine teslim ettim. Bir saat. Gerçi artık ne kadar soğuk yemişlerdir onu bilmiyorum ama gerçekten sonunda o siparişi yapıp hızlıca eve sürdüm.
Hiçbir anlamı yoktur bence o insanlar için aynen.
Eve girdim. Yani yine Gamze ile bizim kazalarımızın ya da kötü anlarımızın ortak zamana denk gelmesi.
Çok kötüydü ya. Ya böyle evin önünde bir tane yokuş var. Bir yıl boyunca bu bizim taşınmaya yakın. Bir ayımız kaldı işte. Okul bitti.
Aynen.
Diyorum ki ay bir ay gezeriz, eğleniriz, takılırız.
Aynen. Hem iyi çalışırız, para yaparız hem de gezeriz, vakit geçiririz falan.
Göz mü değdi, nazar mı değdi, ne oldu artık? O yokuştan aşağı inerken bir şeyler oldu ve bir düştüm. Yani iki bacağımda rendeledim yolda. Çünkü şort giymiştim.
Evet.
Hani tight might da yok. Direkt bacağımı rendeledim. Şöyle büyük iz. 2 yıl oldu, o iz hala orada ve bacağımın şişi daha inmedi bile.
Evet.
Birkaç kere doktora gittim, şey dediler, hani çok ağır hasar görmüş. Çapraz bağlarında ödem var, bitmiyor. Yani gitmiyor ödemin. Ve ben böyle şey, insanlar falan evlerinden çıktı. Zaten ben bizim evin köşesindeyim. Ben iyiyim falan dedim, gittiler. Aycan aradım, dedim ki gel beni al. Ben yürüyemiyorum.
Şey yani mesela bisikletin telefon bir yerde, bisiklet bir yerde. Yani o bisikletin telefon tutacağı falan dönmüş. Her şey yani her şey bir yanda.
Aynen, kırılmıştı.
Ben de bir yerdeyim. Neyse fotoğrafı koyardım da hani biraz artı 18'e <laughs> girebilir yani bacağım çok çok şey, fotoğraf çok kötü.
Belki koyarız.
Bacağım çok kötü yani yarısı kan.
Neyse.
Ben öyle bir hafta yürüyemedim. Aycan da bir hafta arabayı süremedi.
Evet. Aynen.
<laughs>
Ben de her gün sabahtan kalkıyordum Gamze'ye işte ne ihtiyacımız var, ne lazım falan deyip <laughs> soruyordum. Gamze bana bir şeyler şunlar şunlar olsa iyi olur, canım şunları istiyor falan diyordu. Ben sabahtan çıkıyordum tıpış tıpış <laughs> markete yürüyordum. Marketten bir tane büyük boy böcek ilacı alıyordum. <laughs> Ondan sonra ihtiyaç alıp eve dönerken de yani bizim sokakta arabanın yanında duruyordum. Bir arabanın kapılarını açıp yani bütün bir böcek ilacını arabanın içine komple ya camı çok azıcık açıp böyle sıkıp ondan sonra arabanın kapılarını kilitleyip eve gidiyordum. Abartmıyorum yani bu şekilde herhalde 3 gün veya 4 gün minimum arabayı full örümcek ilacıyla yani böcek ilacıyla kapalı bir şekilde beklettim. Yani çünkü şeyi bekliyor insan. Sonraki gün açtığınızda yerde bir yerde o örümceğin kocaman bir ölüsünü bekliyorsunuz ama hiç bulamadım.
Ölmüyor ki. Evet.
Yani inşallah kendisi çıkmıştır.
Ya sonra ben yine bir kere yanlışlıkla köprüye girdim. Sadece arabaların kullanabileceği bir köprüye ve kötü yan şuydu. Köprüde giderken şimdi köprünün solundan gidiyorum. Çıkışların hepsi sağda. İşte insanlar da farkında ve benim telefonum mesela Uber yapıyorum oraya takılı ya, telefon da düştü. Havada yağmurlu.
Ay evet.
Dedim ki ya ilk zamanlarda o da Aycan pizzacıda diyorum ki telefon kırılırsa gitse ben tam evin yerini bilmiyorum. Aycan'a nasıl ulaşacağım?
<laughs> Evet.
Aycan zaten 11'e kadar 12'ye kadar telefonuna bakamıyor, 1'e kadar falan. Ne olacak? Sonra şey fark ettim. <clears throat> Ben durdum tabii ama telefon geride kaldı. İnsanlar ya mesela otoyol gibi bir yerde bunu fark edip bütün arabalar durdu.
Gerçekten çok çok ilginç bir durum.
Telefonumun üstünden kimse geçmedi. Ben indim bisikletten yürüye yürüye otoyolda. Gittim telefonu aldım ve herkes beni bekledi. Sonra geri bisikletime yürüdüm. Bisiklete bindim. Sonra farkındalar yani çıkmak istiyorum. Yanlışlık olmuş. İnsanlar yine beni bekledi. Ben soldan sağa sürdüm ve çıkıştan çıktım. Yani bu Türkiye'de olsa büyük ihtimal ölmüştüm.
Yani en iyi ihtimal telefonunu unutman gerekirdi.
Telefonum kesin gitmişti.
<laughs> Yani.
Kesin üstünden geçilmişti. Ama ya insanlar gerçekten çok düşünceliydi o konuda.
Yok, bisikletliye de çok saygılılar.
Hani beklediler yani. Geçmediler telefonun üstünden.
Aynen. Yani mesela ben şeyi hatırlıyorum. Yani kaldırımın kenarından çok hızlı bir şekilde bisiklet sürüyordum ve tam polis istasyonunun önünden geçiyormuşum. Polis sadece böyle araç olarak kafasını çıkarmıştı. Beni gördüğü anda o kadar ani bir fren yaptı ki. Yani ben böyle şey oldum. Yani insanlar alışmadığı şeyler görünce garipsiyor. Yani polisin bu kadar şey yapması, korkuyla aniden frene basması falan bana garip gelmişti.
Evet. Ya şey polisin birkaç kere beni durdurduğu da olmuştu gerçekten ama şey için.
Çok ağır saygı duyuyorlar. Beni bir kere durdurdu.
Şey için.
<laughs> Ters yönden gidiyordum bisikletle.
<laughs> Ya ben ters yönden de gitmiyordum.
<laughs>
Kırmızı ışık ama ben böyle döneceğim. Yani yolun şurasından döneceğim. Aslında hani karşıdan karşıya geçmemiş bir şey yok. Dedim ki sakince şuradan döneyim ben. Uçtan bisiklet yolu hemen durdurdu.
Kırmızıda böyle geçemezsin diye.
Aşkına yani gerçekten
Haklı haklı haklılar.
Avustralya'da bisiklet kullanıyorsanız trafikte kesinlikle araçtan hiçbir farkınız yokmuş gibi değerlendiriyorsunuz. Yani bazı yollarda bisiklet yolu tamamen yok ama şey diyorlar, sağ şerit bisiklet ve araç paylaşımlı akıyor ve orada hiçbir araç size bisiklet muamelesi yapmıyor. Yani siz o trafikte akan bir araçsınız gibi bakılıyor. Polis de tamamen sizi buna göre değerlendiriyor ve herhangi bir şey yaptığınızda trafik cezası <laughs> yiyebiliyorsunuz direkt.
Evet. İşte bir yılımız bizim böyle geçti.
Aynen. Herhalde bir de tam bir yıl kaldık yani hemen.
Okul. Aha, tam bir yıl kaldık.
Bir yıl bir hafta falan.
İşte okul, Uber, Tansu, Green Card, hep Green Card,
<laughs> Aynen. Küçük birkaç gezi. Aynen. Sydney gezisi falan filan.
evlilik.
Evlilik muhabbeti.
Ama bu şey, Green Card çıktı, neler yaptık? Yani
Aynen yani onları da bir sonraki videoda artık anlatmak istiyoruz.
Türkiye'den başvurup çıktığında başka bir ülkedeysen neler yapıyorsun?
Aynen. Hem de bu süreç açısından da bilgilendirici bir video olabilir bu şekilde.
İşte evet. Hem de işte yurt dışında nasıl evleniliyor? İşte bunlar nasıl tanıtıldı? Bunları da bir sonraki videomuzda işte size açıklayacağız, anlatacağız.
Size tekrar anlatmak istiyoruz.
Eğer videolarımızı beğeniyorsanız takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Devamlarının gelmesi için. Bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler dilerim. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.